Merhaba arkadaşlar, bugün tek hesaplaşmada değil de çifte oynayayım ya. Tek 2 saat video denemesi yapıyorum. 2 saattir. 2 saattir video denemesi yapıyorum. Ve yani bayağı uğraştım bu video için. Ya olursa. İnşallah olur yani. Biraz kazanabiliriz herhalde. Çünkü önceki oyunlarımda hiç kazanamadım Dynamike'la. Çünkü tek oynuyordum. Şimdi çifte geçtim bu yüzden. İnşallah bununla kazanırız. İnşallah. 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 Üf. Şarj az kalmış ya. Onun şarj yok yani. Üf. Bir de mobilden oynuyoruz ya. Din din din. Kilimi çaldın. İşte böyle uçar. Eymen kelleni uçar. Eymen kelleni uçar. Eymen kelleni uçar. Ah. Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Diyor ki neden bana ateş ediyorsun? Aptal mısın? Ne yapıyorsun? Ah arkadaşlar, bakın var. Sıkıntı değil aslında. Sıkıntı değil, evet. Hatta en sıkıntılı takımlardan biri çünkü sıkıştık da tek yedi. <laughs> Tek yedi. Öyle bir tek yedi ki. Uva duva. Cidden aklıma dönmeyin ya. Bak şimdi bak. Bak şimdi nasıl kellesini uçukladım da. Şimdi öleceğim bu arada. Ah. Öldüm ama iyi. Öldüm ama sıkıntı yok. Öldüm ama sıkıntı yok. Üçüncü olduk ya. Ve Dynamike'la burada mı oynamasam? Bahane yok. Haritaya bakalım. Olur aslında Dynamike da. Koltuk kostümünü değiştirmiştim arkadaşlar, oynuyorduk. Koltuk kostümünü değiştirmiştim, o yüzden şey yapayım. Dynamike biri değil de iki alacağım ya. Bir Edgar olsun. Şuraya Dynamike alayım. Ah, Rico değil Dynamike. Seçemedim ki.
Ben yanlışlıkla bir yerlere gidiyorum. Ben Dynamike videosu Edgar videosuna döndü. Ben hangi karakterler oynadığımı açıklamaya yazarım zaten. Büyük ihtimal yazdım. Yazacağım yani. Ah, Bibi vs Edgar. Kim bilir? Size soruyorum şu an. Şu an yazın. İleri bakıp yazmayın. İlk maç. Uçurdum kellesini bebeğim. Bilenlere tebrik ediyorum. Süper hazır. Sonra kaçacak. Evet. Shelly biraz tehlikeli. Edgar'ın birinci kuralı. Shelly'nin üstüne atlama. Ama ben kuralı ihlal etmesem de olur bence. Atla süperi. Ah! Süperi atacak diye düşünmüştüm. Ne çalınıyordu ya. Tamam mı lazım acaba? Dalsam keser ki. Dynamike'da bir ihtimal kazanırım da şu an süperini harcatmam lazım benim. Ah bak işte. Neyse süperini harcattık. Süperini harcattık. Süperi yok artık. Ocağına güzel süperi yok. Birine harcadım. Ah! Süper hiper yuh. Oo, bir şey niye kaybedeceğiz? Dur. Dur. Benim daha fazla. Üstünlük bende. Hadi. Hadi be. Hadi bebeğim. Ne? Uf ya. Edgar'la hesaplaşmaya gireceğim. Edgar'la hesaplaşmaya gireceğim. Bana ne? Bu Edgar'a döndü. Bana ne? Ben Edgar oynarım onu. Haritalara bakayım. Ne oluyor? Olur aslında. <laughs> Karakter uyuyor mu uyumuyor mu bilmiyorum bu arada. Bu videoyu yine bir önceki video gibi 10 dakika yapmayı düşünüyorum. Yine hiç kimse izlemeyecek. İzleyen bir iki kişi varsa o da görmeyecek. Şarj bitti. Şarj. Şarja tak. Şarj. Şarjda oynuyorum tabletin. Tabletin kablo gitti. Tabletin batarya nane yedi. Lütfen bunun için bir beğeni. Tabletin 100. kez bozulmaması için bunu almanızı isterim. Adamın canı nasıl, adam nasıl o kadar fazla yükseltiyor ya? Ne yapıyor? Bak seni çok merak ediyorum buradaki. Yuh yani.
Gel gel. Seni buraya teslim edeceğim. Sen burada bekle. Buraya teslim ettim ben. Sen ağzım. Öldü. Aslında beni gördü değil mi az önce? Bu bizim üstümüze atlayacak, biz de öleceğiz. Ve win bebeğim. Yıldız oyuncu tabii ki de benim. Yerden oyunu sevdim. Başka bir şey mi? Güneş tuttu. Buna mortis olur mu? Soruyorum bak. Oynayayım hadi. Burada yazarım büyük ihtimal ha. Mortis'le de oynadığımı yazarım. Açıklamayı düşünüyorum da aklımdan arkada. Açıklama değil, başlığı. Başlarım ne yazsam. Doğru unutuyorum hangi karakterle oynadığımı da. Ekranı nasıl kaydediyorum ama. İş iş iş. İş iş boy. Öyle mi deniyordu? 20 biliyor, 20 biliyor, 20 deniyor. Kenardan gitmeyi planlıyor adam. Arkadan diğer mortis gelince. Kaçar tabii. Ver topu. Ve işte böyle. Pardon. Yanlışlıkla emoji yoktu ya. Ah, duvara gittim yanlışlıkla ya. O mortis'i engelle. Bak o mortis'i engelle. O mortis'i engellemen lazım abi. Neden aksesuar çarkı kullanıyorum ya? Gerçekten deliriyorum. Ah, atmayı unuttum. Ve işte böyle. Büyük goller diye buna denilir be. Mortis'i oynadığımı mı keşfettim? Daha doğrusu iyi oynuyordum zaten. Oyun değil şu an. Arkadaşlar beni 10.000 kupa yapmak istiyorsanız ve bu efsanevi beraber yapmamızı istiyorsanız sonraki videoyu bekleyeceksiniz. Çünkü ben büyük ihtimal sonraki videoya kadar 9500 olurum. Sonraki videodan sonra 9900 olurum. Ondan sonraki videoda efsanevi açarız herhalde. Evet, açarız efsanevi. Çünkü şu an daha 9300'üm. 10.000 olmama daha bir var. Bir değil de dur hesaplayayım. 7000, yaklaşık 7000 kupamı ne var?
Lütfen destek olun. Lütfen beğenin yoksa abla küfür dökülmesini engellemem gerekmekte. Lütfen bunu yardım etmeyeceğim. Ben kendime yeterim ya. Zaten beğenilmemesine rağmen içerik üreten kişi benim ya. Dur. Herhalde AFK kaldı. Şimdi de bota düştü ve bota ölüyorum. 2 saniye bekleyin. Yok, susun. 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 Siz alın. Uf ya. Neyse bu maçtan sonra biter herhalde. Öldüm. Hadi. Kaybedeceğiz bu arada büyük ihtimal ya. Neyse bu iyi oynuyordu ama. Neyse görüşürüz. Bay bay.